Şimdi burada ejder meyvelerimiz var. Bu ejder meyvelerini tohumdan yetiştirdik. Bu saksının içinde yetiştirdik, evin içinde. Yaklaşık kaç ay oldu bunları dikeli?
2 ay oldu.
2 aylık bir ejder meyveleri fidanlarını bahçeye uyguluyoruz. Şu şekilde biz amcam şu an ekiyor onları. Şimdi buraya sera gibi bir yer yapacağız. Şimdi yazın şey yapmayacağız. Neydi onun ismi? Sera falan yapmayacağız. Kendilerini toparlasın diye toprağa dikiyoruz. Şeye de kışa doğru da bunun üstünü kapatacağız. Bu yörede şey olmuyor pek. Ejder meyvesi kışa dayanıklı değil. Kaktüs türü değil mi bu amca? Kaktüs türü olduğu için bir sıcağı seviyor. İşte sera yapacağız buna. Üstünü kapatacağız bir şekilde.
Şimdi bir zaman kapatacağız yani burayı hafiften bir nişamba çekeceğiz tabii ki.
Şimdi buraya gene kapanacak. Yani ufak bir şey atılabilir.
Bu sera etkisinde daha güzel filizler geliyor.
Yani siz anladığım kadarıyla sıcağı seviyor. Sıcak ortamı seviyor.
Nemli havayı seviyor.
Bunları ekiyoruz böyle. Şimdi biraz şey kaldılar. Toprak yeterli kalmadı. Şey gelmedi herhalde. Bu topraktan çıkartıyoruz saksının içinden ki normal ana toprağa buluşturuyoruz. Biraz daha büyüsünler diye. Daha sonra da yerlerini değiştirebiliriz. Böyle bir şey yaptık. Ekim yapıyoruz şu an. Bayağı da var şey. Var mı bir 30 tane? 9 tane ben bir sırada saydım.
Yani
18 hemen hemen 10'ar tane olsa 30 tane yapıyor.
bunlar sadece bir meyvenin çekirdekleri yani bir meyveden.
Bir meyvenin üstünden çıktı değil mi?
Tabii.
Bunun çekirdekleri nasıl? İncir çekirdeği gibi mi?
İnce çekirdeği gibi çok ince.
Şey, çilek çekirdeği, incir çekirdeği gibi.
Yani çilek gibi aynı aşağı yukarı.
Ne renk oluyordu bu?
Meyvesi mi?
Meyvesi kırmızısı var, sarısı var ben bildiğim.
Kırmızısı var, beyazı var. İki çeşit var. İçi yani içi kırmızı oluyor, sarı oluyor. Dıştan aşağı yukarı ikisi aynı.
Bu hangisiydi?
Efendim?
Bu hangisiydi?
Bu içi kırmızı olan.
Bir deneme yapıyoruz işte.
Ben saksıda yetiştirdim. Biraz sonra onu da göstereceğim.
Bakalım olacak mı?
Bayağı irileşti yani.
O tabii ki neredeyse bir
Saksıda evde bir tane büyütmüş. Buradan bunun içinden mi aldın?
yok. Onu daha önce de bir
O ne kadarlık? Kaç zamanda büyüdü?
o aşağı yukarı neredeyse daha fazla bir senelik, 2 senelik.
Ne kadar?
Çünkü onu ben büyük bir tane yetiştirmiştim. Ondan koparıp yani bir parça filizlendirdim, getirdim.
Evet. Bunun şeyde bu üstündeki şeyler var ya amca. Mesela bu kaktüs türlerinde şey oluyor. Mesela şuradan kopardım mı aşılanma oluyor. Bunda da oluyor mu acaba?
Tabii ki olmadı olur.
Aynı, çünkü kaktüs türü bu ya. Onun için sordum.
Yani ama bunlar herhalde ki aşıya gerek yok.
Hani şimdi
Çünkü kendileri şey yapıyor, yanlarından böyle.
biz bunları büyüttük diyelim. Büyüdüler. 10 tane büyüdü. Ondan aşı yapılabilir mi? Onun için şey bilgilendirmek için.
Hayır, aşı değil. Bunlar aşıya herhalde gerek yok. Ben öyle biliyorum. Bunlar mesela yanından böyle bir parça çıkıyor. Küçük yanından filizler çıkıyor.
Filiz onu alıp
Onu çıkarıp bir toprağa gömdüğün zaman o tekrar filizliyor. Çoğaltabiliyorsun yani.
çoğaltma ve çoğaltmak için sordum.
Çoğaltabiliyorsun. Yani illa de çekirdekten yetiştirme diye bir şey yok. Şu anda tabii ben saksıda birazdan saksıda yetiştirdiğimi onu çekirdekten büyütmüştüm.
Yani bir şu an şurada tutanlardan bir tane bile tutsa.
Daha büyük 2 metre olmuştu.
Hı hı.
Onun kenarından kesip onu çimlendirdim ben. O mesela yanından aldığım bir filiz.
İşte böyle bunu da denemiş olduk bahçede. Yani bu Kocaeli'deyiz biz. Kocaeli'de bu olacak mı diye deniyoruz. Hani olursa yeriz.
İnşallah.
<laughs> İnşallah olur. Allah verir olur.
Hadi bismillah diyelim.
<laughs> Bismillah diyoruz.
Birazdan ben şeyi göstereceğim o saksıda yetiştirdiğimi.
Bir saksıda yetiştirdiğinde gösterecek bu videonun ya sonuna ekler büyük bir ihtimalle.
Tamam, ekleyeceğim onu.
Onu da bakmış olursunuz.